Bir kadın oğlunu gezmeye çıkarır. O sırada bir adamın küçük bir kızı sürüklediğini görür. Küçük kız, "Sen benim babam değilsin" diye bağırarak yardım ister. Ama herkes adamın kızın babası olduğunu sanır. Bu yüzden kimse yardım etmeye cesaret edemez. Kadın bir terslik olduğunu hisseder ve hemen kıza doğru koşar. Küçük kız adamı ısırır, kaçar ve kadına gelip "Beni kurtar" der. Kadın küçük kızın ona "anne" demesine çok şaşırır. Kadın ne olduğunu anlamadan adam gelir ve kız bana kızgın çünkü ona oyuncak almadı der. Kadına karışmamasını söyler. Ama kadın adamdan şüphelenir ve onun gerçek baba olmadığını hemen anlar. Gerçeği öğrenmek için kadının aklına bir fikir gelir. Adamı kandırmak için "Bu kız benim öz kızım" der. Oğlu da "Evet, o benim kız kardeşim" diye destek verir. Adam kadının kendisine inanmadığını görünce sinirlenir, eline bir sopa alır ve kadına saldırmaya kalkar. Tam o sırada küçük kızın gerçek babası gelir, adamın elini tutar ve "Kızıma bir daha dokunursan seni öldürürüm" der. Bunu gören adam korkar ve kaçar. Küçük kız babasını görünce çok sevinir. Elinden tutup "Baba, annemi buldum çünkü o beni kurtardı" der. Bunu duyan C E O çok mutlu olur ve kadına teşekkür etmek için onu yemeğe davet eder. Fakat o anda kadın bir telefon alır. Annesinin hastanede olduğunu söylerler. Kadın panikler, C E O'ya cevap bile vermeden hemen oradan ayrılır. Ama bilmeden üvey annesi ve üvey kardeşi bu kazayı uydurur. Amaçları kadının zengin bir yaşlı adamla evlenip onlardan yüklü bir çeyiz almak olur. Yalanı inandırıcı hale getirmek için kardeşi annesinin karnına kan torbası bağlar. Böylece gerçekten hasta gibi görünür. Kadın hastaneye vardığında annesi ölüyor gibi yapar. Bunu gören kadın şok olur ama kardeşi "O zengin adamla evlenirsen annemin tedavisi olur" der. Kadın derin düşüncelere dalar ama artık başka seçeneği kalmaz. İsteksizce evlenmeyi kabul eder. Diğer tarafta C E O da kızın evleneceğini öğrenir. Hemen onunla konuşmak için koşar. Çünkü artık kıza aşık olur ve onunla evlenmek ister. Ama kızın annesinin hayatını kurtarmak için ödemek zorunda kaldığı ağır bedelden haberi olmaz.